e, görebiliriz. Şimdi Jose Sosa Hatayspor deplasmanına gıda zehirlenmesi şüphesiyle götürülmedi ki bir zehirlenme de yaşamış.
Evet.
E, bu derbiye kadar büyük ihtimalle sağlıklı hale gelecektir. Jose Sosa büyük ihtimalle derbi kadrosunda olacak. E, Gustavo'nun olmaması durumunda da ilk akla gelen tabii ki de e, Ozan Tufan, Jose Sosa ikilisini yan yana izleme olasılığımız.
Hı hı.
Şimdi Pelkas'ın eksikliği çok çok büyük bir e, önem taşıyor. Bana kalırsa Gustavo'nun yokluğu kadar önemli. Neden? Çünkü sezon başından beri baktığımızda Fenerbahçe'nin tartışmasız bence en formda oyuncusu. Hem hücumu organize edişi hem bireysel sorumluluk alıp e, gerek attığı gollerle gerek asist katkısıyla e, çok yarar sağladı Fenerbahçe'ye.
Evet.
Eksikliği hissedilecek oyunlardan bir tanesi. Pelkas'ın yokluğunu nasıl doldurur? Mesut Özil'i on birde görür müyüz? Bunlar soru işareti. Yani hı hı.
Burada bak araya gireyim hemen. Çünkü Mesut'la ilgili birçok soru geliyor. Mesut on birde başlar mı diye.
Evet.
Mesela Hasan Hüseyin Kök'ten sormuş. Mesut on birde başlar mı diye. De daha birçok da Mesut'la ilgili sorular var. Derbide on birde başlar mı?
Ya.
Mesut konusunda tabii Mesut'un şu an için maç ritmini yakalaması oldukça önemli.
Hı hı.
Hatayspor maçının da zaten son bölümlerinde girdi.
on beş on altı dakika kadar oynadı.
Değil mi? on beş on altı dakika oynadı.
Yani
Ee, çok da fazla aslında topla haşır neşir olacağı bir maç da değildi.
evet.
Çünkü skora göre çok fazla Hatay'ın biraz daha üstün olduğu taraftı. Fenerbahçe'nin biraz daha geride bekleyip o şekilde hareket ettiği bir karşılaşma oldu. Hızlı hücumlarla son bölümlerinden bahsediyorum maçın. Hızlı hücumlarla etkili olmaya çalıştığı bir maçtı. Mesut için çok fazla aslında hem alan yoktu hem de yeterli zaten maç kondisyonu şu an için yavaş yavaş toparlamaya çalıştığı için derbide ben on bir oynamasını zaten beklemiyorum.
Hı hı.
on bir oynamayacaktır.
Ee, yani ben senin kadar net konuşamayacağım. Hiç belli olmaz. Neden diyeceksin? Çünkü antrenman eksiği yok Mesut'un.
Tabii.
Evet, dediğin gibi maç kondisyonu eksiği var.
Hı hı.
Ee, aslında Hatayspor'da bunu da birazcık gördük. Ee, her ne kadar çok uzun süre topla e, kat etme imkanı bulamasa da o golün hazırlanışında da e, paslardan bir tanesi de Mesut Özil'e aitti.
Doğru. Doğru.
Ya tek pasla oyunun yönünü değiştirebilecek, e, bir pozisyon yaratabilecek bir oyuncudan bahsediyoruz.
Muhakkak.
Mesut Özil. Şimdi burada e, teknik direktör Erol Bulut'un alacağı karar önemli. Yani oyunu e, hücum yönüyle mi oynayacak yoksa daha kontrollü mü oynayacak? Derbiye nasıl başlamak istediğiyle alakalı bu soru. Eğer kontrollü bir başlangıcı tercih ederse Mert Hakan Yandaş'ı göreceğiz yine. on numara pozisyonunda büyük olasılıkla.
Hı hı.
Ama ben derbiye baskılı başlamak istiyorum, hücum yönümü ön plana çıkartmak istiyorum derse de Mesut Özil'in on birde başlayabilme ihtimali de var. Yani bu tamamen teknik direktör tercihi olacak. Evet, e, hani sen dedin beklemiyorum. Hani daha düşük bir ihtimal olarak gördün on birde başlaması.
Hı hı.
Doğru. Bu yönde katılabilirim ama hiç o ihtimalin olmadığını söyleyemem. Haliyle eğer Mesut Özil başlarsa, şimdi ben yüzde yüz olarak şunu biliyorum ki Mesut Özil bu derbiye ilk on birde başlamak istiyordur içten içe.
Muhakkak, elbette.
Yani ben hazırım mesajını vermiştir Erol Bulut'a. Ama tabii ki son kararı teknik direktör verecek. Oynarsa da hani evet maç kondisyonu eksik diyoruz ama farklı bir zihinsel e, odaklanmayla çıkacağı için, bir derbi olduğu için bu Mesut Özil'den çok e, ekstra o alışık olduğumuz Mesut Özil performansı da görebiliriz. İki tane pas atar, iki tane gol pozisyonuna sokar hücumcuları. E, Fenerbahçe buradan gol çıkartır. Mesut Özil'in e, liderliğini, yıldızlığını tekrar konuşabiliriz.
Hı hı.
Haliyle bu Erol Bulut'un maça nasıl başlayacağı, derbiye e, kontrollü mü yoksa baskılı mı bir oyun planıyla başlayacağının e, cevabı olacak. Mesut Özil tercihini de buna göre vereceğini tahmin ediyorum ben.
Yetenekleri konusunda, senin o bahsettiğin konusunda tamamen hemfikir olmakla birlikte ben yine de Mesut'un on birde başlayacağını düşünmüyorum.
Hı hı. Düşünmüyorsun. Evet.
Son bölümde burada Hatay'da girdi. Son on beş dakika.
Hı hı.
Burada da maçın skoruna göre altmış altmış beşinci dakikalarda bence yavaş yavaş, çünkü bir anda on biri atıp e, Mesut'u da riske edeceğini ve böyle bir sorumluluk vereceğini ben düşünmüyorum açıkçası Mesut konusunda.
Kesinlikle doğru olan bu. Tabii. İrfan Can ya da Pelkas hazır olsaydı zaten bunu konuşmuyorduk bile şu an.
Hı hı.
Yani Mesut kesinlikle yedek başlardı bu maça. Hazır olmadığı için.
İrfan Can soruları da gelmiş bu arada neden yok diye. Başakşehir'de gelmeden önce sakatlanmıştı.
Hı hı.
Bir aylık bir sakatlık süreci var. Zannediyorum iki hafta falan daha forma giyemeyecek.
Bir aydan biraz daha az.
Hı hı.
Yani biz e, ilk sakatlandığında sorduğumuzda e, üç hafta kadar sürecek demişlerdi.
Hı hı.
E, belki derbiyi kaçırır. Belki demeyelim, derbiyi kaçırır ama sonraki maça bir ihtimal yetişme olasılığı olabilir.
Evet.